Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Annemin mutfağından bu defa açılış yapıyorum. Annem bir süredir bizimle, biliyorsunuz ki bize yardımcı oldu. Bahçemizi düzenledik falan.
Merhabalar. <laughs> Araya girdim gene.
Evet.
<laughs>
Şimdi annemlere geldik. Dedik ki kahvemizi de burada içelim. Kahvaltılar bizde yapıldı. Kahveyi dedik ki burada içelim.
Aynen.
Miralinda'nın da uyku saati geldi. Onu uyutacağız bir yandan. Bir de ben evden semizotu getirdim. Alışveriş yapmıştık. Semizotu yemeği yaparız diye düşündüm Mira'ya. Şimdi kahvemizi yapalım arkadaşlar. Bir de ben ne yaptım biliyor musunuz? Miralinda ve Aslan için bebek bezi siparişi vermiştim. İkisine bir yandan. Annemlerin adresini vermişim sipariş. Kendi annemlerin. Şimdi daha onlara gideceğiz bebek bezlerini almaya. Olsun, en azından onları da görmüş oluruz bu bahaneyle.
Aynen.
Evet, şimdi kahvemizi yapalım mı anne? Ya arkadaşlar, Mira'yla bana bakın. Az önce videoma başlayacaktım işte tekrardan. Elimi böyle çekmiştim elimden. Elimi istedi tekrardan. Dedim ki bu anımızı da göstereyim sizlere. Bu arada Miralinda uyudu arkadaşlar annemlerde. Uyandı, yemeğini yedirdik. Şimdi kendi annemlere doğru yolumuzu aldık. Ha? Aslanın sesini duyuyorsunuz değil mi? Oo, yavrum benim ya. Elimi bırakmıyor. Aslan da mı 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 ediyor. Arka koltukta yerimi aldım ben de. Sığdık ama. Aslan, ben, Miralinda. Ama Aslan'ın biliyorsunuz büyük bir otokoltuğu var. Onu koyarsak sığamayız arkaya. Zaten o zamana kadar da Aslan da büyümüş olur arkadaşlar. Yani Miralinda ile Aslan arkada yalnız gidebilirler. Yine ben ön koltukta yerimi alırım artık. <laughs> Caner'den ayrı kaldık ama olsun. Annemi de evine bıraktık. Bir süre evinde kalsın artık. İşleri güçleri vardır onun da, kıyamam. Yardımcı oluyor, bize geliyor. Zaten hani diyorum ya hep dayanamaz gelir 2-3 güne kadar diye evini toparladıktan sonra. Çünkü hani torunlarıyla vakit geçirmek ona çok çok iyi geliyor. Onlar diyor bana diyor oyuncak bebek gibi geliyor. Beni yormuyorlar ki diyor. Zaten Miralinda bazen inatlaşıyor bizimle. Bazense çok uslu, çok uslu maşallah diyeyim. Öyle. Senden bahsediyorum. Bakıyor bana öyle. Annemlere gidiyoruz bebek bezlerimizi almaya. Allah'ım ya nasıl bu hatayı yaptım bilmiyorum. Ama olsun yani, dediğim gibi onları da görmüş olacağız. Babam şu anda çalışıyor. Babamın gelmesini beklersek bayağı bir geç vakitte döndüğü için eve, biz de eve geç kalırız. Hem de çocuklar o kadar uzun süre durmazlar yani. Yarın da misafirlerimiz gelecek Aslan'ı görmeye. İki misafirimiz var. Bu aralar bol bol misafir ağırlıyoruz. Hazırlıklar yapıyoruz sizinle. Birinci misafirimiz Caner'in dayısı geliyor arkadaşlar. İkinci misafirimiz bizi çok uzun zamandan beri takip eden Simay'cım var. Hatta Miralinda'nın doğum gününde de gelmişti. Belki hatırlayanlarınız vardır. Öyle yani, yarın da misafir ağırlamalı bir gün olacak bizim için. Tabii ki oğlumuzun bu arada yarı kırkı çıktı.
Bir tebriğinizi alırız. Maşallahınızı alırız. Ya az kaldı kırkımızın da çıkmasına. Zaman çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Gerçekten hani daha dün gibi beraber hastaneye gittik. Bavulumu hazırladım. Yani ne çabuk 20 gün oldu. Hala inanamıyorum yani. Dolu dolu geçti gerçekten. Allah Rabbim uzun ömürler, sağlıklı ömürler versin tüm evlatlarımıza inşallah. Şimdi annemlere gidiyoruz. Az bir yolumuz kaldı. Anneanneye geldik şimdi. Burada Miralinda inanılmaz mutlu. Çünkü burada kediler var, köpekler var, kuzu var, bir sürü hayvan var. Dut var. Caner de dut koparıyor. Bu senenin ilk dutu. Ay getir ya, ilk dutumuzu yiyelim. Oo, çok güzel. Mira.
Al kızım.
Hadi ye bakalım dutunu. O şimdi kediyle oynayacak. Nasıl tadı?
Çok güzel.
Çok güzel. Babam da bahçeyi doldurmuş böyle bitkilerle, sebzeler ekmiş. Domatesler görüyorum burada. Bakın. Şunlar ne bilmiyorum ama şu saksıdakiler. Babam şu anda içti arkadaşlar. Olsaydı ne olduğunu söylerdi bizlere. Böyle bir sürü fesleğeni var. Bunlar, bu erik ağacı galiba. Kuzu bile var, kuzu.
Ha, burada kuzu var.
Şurada da kuzuları var. Böyle bayağı dikmeyi seviyor. Şuradaki çiçeklerde gözüm var. Yani bir çeşit çiçeği var annemle babamın ama yine onda da gözüm oluyor yani arkadaşlar. Anne baba evine gelince mutlaka el dolu dolu gidiyor yani. O yüzden şu sakız sardunyalarından kopartacağım. Bunlar böyle sarkıyor saksıdan. Çoğaltırım. Zaten en sevdiğim çiçek sardunya biliyorsunuz. Evet, minik minik kedilerimiz de var aşağıda. Aslan da annemde. Nasıl anne, büyümüş mü?
Büyümüş maşallah.
Fark etmiş değil mi?
Çok tatlı olmuş.
Ha.
Bezlerini alayım da unutma sonra.
Ay evet, bezlerimizi <laughs> alalım.
Şuraya koyayım.
Az önce söyledim ya size, bunlar sakız sardunya ve saksıdan böyle sarkıyorlar diye. Tabii ki bakım ister. Sardunyalar da ömürlük de olsa hep bakım isterler böyle. Kuruyan yapraklarını koparmak isterler. Şunlar mesela kopacak. Ben bunları artık evde düzenlerim. Direkt bunu köklüyorum arkadaşlar. Annem dedi saksıyla al götür, yok dedim. Arabada yer kaplar zaten, oldukça fazla saksım var. En iyisi köklemek böyle. Aha da böyle. Çok güzel. Teyzesi kızıma köpek verdi, bir de top verdi. Oo hadi Mira, senin de elin dolu dolu gidiyorsun. <laughs> Biz artık evimize gidiyoruz arkadaşlar. Babamın gelmesini bekleseydik dediğim gibi çok geç olurdu. Burada da zaten oturduk bayağı bir. Miralinda kuzularla oynadı ama tosluyorlar. Biraz korktu. Çekemedim de size. Ben de korktum bir şey yapacaklar diye. 3 tane kuzusu var babamın. Burada hayvanları görünce bayağı bir mutlu oldu. Aslında gitmek de istemiyor ama hani artık evimize gitmeliyiz Mira. Görüşürüz anne.
Görüşürüz.
Siz de gelin inşallah.
Biz şimdi eve geldik. Bahçemizin de bir durumunu paylaşayım sizlerle arkadaşlar. Çimlerimizi ekmiştik biliyorsunuz bir videomuzda. Henüz daha çıkmadı ve alttaki yeşil halımız da erimedi henüz. Bir 10 gün içerisinde erirmiş ve toprağa biliyorsunuz ki gübre olarak geri dönecek bu halı. Bu halının içerisinde böyle tohumları var. Çok güzel bir şey. Çok da pratik oldu yaparken. Böyle sabah akşam sulamaya devam ediyoruz ve her sabah da gözüm burada acaba çimlerimiz çıktı mı diye. İşte henüz daha yok. Ve annemin verdiği çiçekleri de diyorum ki buralara ekeyim, böyle saksınlar buradan. Bu karanfil çiçeğim, bunu başka bir saksıya alacağım. Sonra bunları da başka bir saksıya alırım. Bunları da yeni dikmiştim, beyaz pembe yan yana. Böyle sarkanları buraya ekeyim. Bu da betunya. Bu bozulmadı. Diğer betunyam bozuldu. Bu maşallah yani. Alıyorum böyle kuruyan yapraklarını. Sonrasında yeniden veriyorlar. Burada da sadece bir tane kalan kaktüsüm var. Biliyorsunuz bir sürü ama bir sürü kaktüsüm vardı. Diğer evimizde onların hepsi bozulmuştu ve çöpe atmıştım maalesef üzülerek. Sadece kalan bu bir tane kaktüs olarak bunu da büyük bir saksıya alacağım. Şimdi şöyle bir göstereyim. Bakın tavşanlar ne kadar güzel oldular buraya. Çok güneş var. Hani bahçede durulacak gibi değil. O yüzden ben bu tarafta çalışacağım, gölge alanda. İlk önce kaktüsün yerini belirleyelim. Bunu hatırlayanlarınız vardır büyük ihtimalle. Bakın. Böyle büyük fincan saksım. Bunun içerisinde yine kaktüsüm vardı ama o da bozulmuştu. Şimdi böyle daha geniş bir alana almak istediğim için buna dikeceğim. Bunun da bir sürü yavruları olmuş. Bu da bayağı bir eski kaktüstü. Kaktüsümü diktim. Gülü seven dikenine katlanır derlermiş. Hakikaten öyle arkadaşlar. Ellerimi bata bata diktim ama çok fazla canımı acıtmadı galiba, onu çok sevdiğim için. Böyle sulamayı en sona bırakacağım. Tüm çiçeklerimi bitirdiğim zaman bunu acaba nereye alsam diye de şu anda düşünüyorum. Çünkü eve alamam. Miralinda oynar, eline batar diye korkuyorum. Çünkü çok böyle dikenlerine baksanıza. Böyle bayağı bir sivri ve kalın. Böyle şimdi diğer saksılara geçelim. Şuradakileri düzenleyelim. Bunları ayırdım. Bunlar güzel olanlar. Çoğunluğu kartlaşmış bayağı bir. Çünkü bunlar annemin çok çok eski sardunyalarıydı. Bunları böyle yenilemek gerekiyor. Yenilemezsek de böyle bakın odun gibi oluyor dalları. Bakalım, umarım tutarlar. Annem, ne oldu?
Ha, ne oldu bebeğim? Uçak mı geçiyor annem? Gelme yavrum. Gelme anne. Bak çiçek yaptım, gördün mü? Aa, çiçek. Güzel mi? Ama bak etraf bayağı bir dağıldı. Toprak oldu. Ben temizleyeyim, sen öyle gel. Ya da beni otur burada izle. Otur beni böyle izle, olur mu? Aferin kızıma benim. Benim akıllı kızım, akıllı. Ah. Bitirdim arkadaşlar, çiçeklerimi ektim ve birkaç düzenleme de yaptım. Hemen göstereceğim sizlere de. Şimdi en son olarak buraları yıkayacağım. Bakın sardunyalarım böyle oldular. Böyle şunlar sarkacak inşallah büyüdüklerinde. Sonra burada 7 cüceler vardı, köpek vardı. Onları buraya getirdim. Gerçi şu anda güneş de yansıyor. Tam net belli olmuyor ama kaktüsümü de nereye götürdüm onu da göstereyim. Sonra begonvillerin yerini de değiştirdim. Bakın kaktüsümü şu köşeye aldım. Buraya. Sonrasında begonvillerimi de bu tarafa aldım. Daha önceden, oh nasıl güneş geliyor. Şöyle yapayım. Daha önceden şu karşıda duruyorlardı, demirin hemen önünde. Çok da güzel durmuyordu. Böyle hemen kış bahçesinin altında daha da güzel durdular. Oh, son olarak çimlerimizi sulayacağım. Ve artık bahçedeki işlerim bitecek. Bunu da buradan alayım. Komik durdu bu burada ya. Tek başına. <laughs> Gel bakalım. Buna da güzel bir yer bulalım. Bunu da yerini belirledik. Bu şekilde oldular. Hadi bakalım. Önce buraları bir sulayayım. Sonrasında şuraları güzelce yıkayacağım. Şu iki tane çuval var. Onları da Caner'e attıracağım. Şimdi o Miralinda ile Aslan'a bakıyor. Aslan da durmadı. Bayağı bir işlerim bölündü. Sürekli yukarı çıktım geldim falan. Bayağı bir uzadı bir de. Soluk soluğa kaldım. Havada bir yandan çok sıcak. Haydi bakalım. Siz de artık büyüyün ya. Bakın şöyle yakından göstereyim. Şu anda birkaç gün olduğu için hiçbir şey yok görünürde. İnşallah birkaç güne çıkarlar. Anne işleri bitirdi. Kızıyla markete geldi. Miralinda ile marketteyiz şimdi. Misafirlerimiz için alışveriş yapacağız. Hemen süt dilimi istedim Miralinda. Çuku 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 diyor. Bunu çok seviyor. Hemen verdim. Rahat rahat dursun diye. Yoksa bu alışveriş arabasını sürmek istiyor. Hemen favorim olan şekersiz limonatayı alalım. Bayram şekerleri gelmiş bile. Bundan canım istedi arkadaşlar. Fındık kremalı dolgulu. Bir de bundan alacağım. Limonatadan da 2 tane aldım. Havalar malum çok sıcak. İyi gidiyor. Miralinda onlar ne?
Ne var orada?
Çocuğum.
Turşuları gördü. Turşucu seni.
Koy içine.
Mira, evimizde zeytin kalmamış anneciğim. Alalım mı?
Sesi geldi.
Zeytin, evet. Bak gözü bunlarda, mor kapaklıyı çok seviyor. Kızımla çok güzel bir market alışverişi yaptık değil mi Mira? Oh, ama annesine yardım edecekmiş, taşıyacak. Çok ağır annem bunlar. Sen nasıl taşıyacaksın? Ben zor taşıyorum zaten. Hadi babaya seslenelim de o alsın torbamızı.
Baba.
<laughs>
Aya baba.
Çık bakalım. Aslan ne yapıyor acaba Mira? Geldik biz.
Gelin, hoş geldiniz.
Çok hızlı benim kızım. Saatlerimiz akşam 11 oldu ve ben ancak yeni daha mutfağa girebiliyorum arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki adettendir. Misafirim geleceğinde eğer ki tatlı yapacaksam, ki muhakkak yaparım, bir gün öncesinden mutfağa girerim, tatlımı hazırlarım ve sizlere vereceğim tarif çok güzel, çok pratik. Ben de yeni öğrenmiş bulundum. Hemen sizlerle de paylaşmak istedim. Fırına girme derdi yok. Hem malzemeleri az. Yani gördüğüm kadarıyla videodan çok da lezzetli görünüyordu. Şimdi onu yapacağım. Caner de Aslan'la ilgileniyor. Bugün hiç uyumadı diyebilirim sizlere arkadaşlar. Aslan biliyorsunuz ki bizim ikinci bebeğimiz, eğer yeni izleyenleriniz varsa. Miralinda ile ikisinin aynı dönemlerini kıyaslarsam Aslan Miralinda'nın 7-8 katı daha zor bir bebek. Annem yardıma geldiğinde bile biz üçümüz aynı anda Aslan'a bakıyorduk arkadaşlar. Kolik mi desem, ne desem ben anlamadım. Bir doktora da götüreceğim muhakkak. Hep ağlıyor, hep ağlıyor böyle, hep böyle. Sanki gazı varmış gibi ya çıkartıyorum da gazını. Üstüne üstlük biyogayıya da veriyoruz. Çözemedim. Yani kolik bebek mi demeliyim, ne demeliyim bilmiyorum arkadaşlar artık. Yorumlarda bana yardımcı olun lütfen. Hala daha Caner içeride uyutmaya çalışıyor. Kıyamam, Miralinda da Aslan'ın ciyak ciyak ağlamasına bile uyanmıyor yani. Allah sağlık sıhhat versin de gerisi gerçekten önemli değil. Uykusuz bile kalırım ama hani bir sıkıntısı mı var onu çözemedik. O yüzden en kısa zamanda da bir doktora gitmemiz gerekiyor galiba arkadaşlar. Neyse, ben şimdi tatlımın tarifini sizlere vereyim. 1 su bardağı irmiğim var. 1 su bardağı da toz şeker. 3 yemek kaşığı kakao. Kızımla çok güzel de market alışverişi yaptık. Devamını çekemedim sizlere arkadaşlar. Caner de Aslan'a baktığı için o gelemedi. Bir an diyor ki ben de geleyim mi dedim. Sen nereye geliyorsun? Aslan var. Unutmuş Aslan'ı. Şaşkın. Hep üçümüz giderdik çünkü. 3 yemek kaşığı kakao ekledim. 1 litre de sütümüz var. Ocağımın altını da açtım. Güzelce kaynayana kadar karıştıracağım.
Bir pakette şekerli vanilin ekliyorum. Malzemeler bu kadar şu anlık. Kıvamı bakın böyle oldu. Çok güzel. Borcamımı da ıslattım. Suyunu da döktüm arkadaşlar. 1-2 saat kadar buzdolabında beklemesi gerekiyormuş. Ama ben diyorum ki yarına kadar beklesin. Sosunu da yarın hazırlayayım. Çünkü geç bir vakit oldu. Çocuklar da durmuyor. Miralinda da bir yandan ağlamaya başladı. Ona da bakmam lazım. O yüzden böyle tatlımın ilk sıcağı çıksın. Sonra buzdolabına kaldıracağım. Yarın sabah da üzeri için çikolata sosu, süt ve fındık içi kullanacağız. Çok güzel olacak inşallah bakalım. Sizlerle de yarın tekrardan görüşüyoruz. Herkese ikinci günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Sabahki atraksiyonumuz bitti. Bizi görmeniz lazımdı ama o anki telaşla kameraya çekmek bir hayli zor olacağından alamıyorum kayda. Çocuklarımızı yıkadık. İkisini de arka arkaya mis gibi oldular. Aslan mışıl mışıl uyuyor. Çok rahatladı. Miralinda'nın da birazdan uyku saati gelecek. Çünkü öğle vakitleri oldu. Anca kamerayı elime alıyorum. Keşke o anları kayda alabilsem. Gülersiniz halimize. Caner'le beraber var ya. O kadar böyle hızlı çalışıyoruz ki eğer ki çocuklar duruyorsa, müsaade ediyorlarsa böyle hızlı hızlı hemencecik onları yıkadık. Şimdi ben mutfağa geldim. Mutfağımı derleyip toplayacağım. Bulaşık makineme yerleştireceğim ve ufaktan bir temizlik yapacağım. Biliyorsunuz bugün misafirlerimiz var. Hem de iki misafirimiz var. Dün tatlımızı yapmıştık. Sosunu henüz daha yapmadım çünkü evde sütüm yok. Caner'in de süt alması gerekiyor. Sonrasında sosumu yapacağım. Şimdi ben buraları bir hızlıca toparlayayım. Hatta size bir öncesini çekeyim, bir de sonrasını çekeyim. Bakın mutfak ne halde. Şöyle ocaklar temizlenecek, tezgahlar temizlenecek. Kahve köşesi de bu halde arkadaşlar. Karman çorman. Hadi o zaman ben hemen hemen ama hemen temizliğime başlayayım artık. Aslan Bey'imizin karnını doyurdum şimdi. Mutfağın temizliği bitti arkadaşlar. Altını da açtım. Misler gibi uyuyor.
Uyanmıştı, acıkmıştı karnı. Şimdi yine rahatladı. Bugün yıkanırken hiç ağlamadı biliyor musunuz? Maşallah diyeyim de nazar değmesin. Vay, yandan yandan gülüyor. Bir kırkımız çıksa da gösterebilsem pamuğumu sizlere. Aslanı paketledim, yerine yatırdım arkadaşlar. Şimdi mışıl mışıl yine uyuyor ama ara ara e, mı, e, mı ediyor. Gidip bakıyorum ona. Şimdi mutfağımın sonrasını göstereyim. Derleyip topladım. Yerleri vidalayacağım. Şu makinemden aşırı memnun kaldım ya. Elim ayağım oldu resmen. Çok güzel bir şey. Bununla vidadamı yapacağım. Böyle pırıl pırıl oldu buralar. Yemeğimi bile yaptım. Ispanak yemeği var bugün. Bir de süpürgemin linkini çok fazla kişi istedi arkadaşlar ama Türkiye'de satışı yok. AliExpress'te gördüm ben satışını. Markası Redkey V12. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Bunu bana denemem için göndermişlerdi. O yüzden Türkiye'de satışını ben göremedim. Bulursanız beni de haberdar edersiniz arkadaşlar diyerek ben şimdi diğer yerleri toparlayacağım. Şimdi kış parçasını toparlamaya geçeyim. Orası da bayağı bir dağıldı. Mutfağım da böyle. Pırıl pırıl her yer. Mopumuzu da yapalım. Elektrik süpürgesiyle şöyle bir güzelce aldım. Şimdi sıra geldi mislemeye. Bu arada beyaz sabun da ekliyorum şu su haznesine. Gerçekten her yer mis gibi kokuyor. Tatlımı da dolaptan aldım arkadaşlar. Çok güzel olmuş ve ben dün tencerede kalanın tadına bakmıştım. Bu arada içine kakao değil de çikolata sosu koymuşum 3 kaşık. Anam niye söylemiyorsunuz Tuğba? Dur diye yanlış yaptın diye. Ama tadı güzeldi. Bakın tenceredekini yedim diyorum. Bayağı sevdim ama isterseniz çikolata sosu koyun. Denedim, güzel oldu. İsterseniz kakao koyun. <laughs> Şimdi üzerinin sosunu yapalım. Bir paket çikolata sosu ama benimki 3 kaşık az arkadaşlar. 2 su bardağı da süt. Miralinda da uyandı. Yemek yiyecek mi anneciğim? Ha? Bugün ıspanak yemeği var. Yaşasın. Çikolata sosum da hazır. Tatlımın üzerine döküyorum şimdi böyle. Her yere eşit bir şekilde. Son olarak da fındıklarımı üzerlerine gezdireceğim. Vallahi efsane görünüyor ya. Çok güzel, çok pratik. Siz de mutlaka deneyin. Şimdi doğruca buzdolabına kaldıracağım ve güzelce soğuyacaklar. İnşallah misafirlerimize ikram edeceğiz. Birazdan da börek yapımına başlayacağım. Miralinda'nın karnını doyurduktan sonra annemin böreğinin yufka halini deneyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki misafirlerimiz gelişinde biz aslında annemin böreğini yapacaktık yufkadan.
Ama nedense annem farklı bir şeyler denemek istedi. O da güzel olmuştu ama bayağı lezzetliydi. Şimdi ıspanaklı, lorlu annemin böreğinden yapacağım ama yufkadan. Şimdi böreğin yapımına başladım. Dediğim gibi annemin böreğinin yufka versiyonunu yapacağım. Böyle yağla birlikte. Gelin bakın şimdi nasıl yapıyorum göstereyim. Biliyorsunuz ki biz el açması börek yapıp güzelce yağlıyoruz. Yağda bekletiyoruz. Sonrasında kıtır kıtır oluyor gül böreği. Ben de bunu gül böreği şeklinde yapayım dedim. Ama yufkayla nasıl olacak bilmiyorum gerçekten. Çünkü biz el açmasına alışkınız ama şu anda el açması yapabilecek vaktim yok. Yani bunu bile yapabilirsem eğer bravo bana. Çünkü aslan hiç ama hiç durmadı yine arkadaşlar. Bayağı bir vaktimi aldı, karnını doyurdum, altına aldım, sonra bir daha kirletti falan filan. Çok vakit kaybettim. Bakın güzelce her yerini böyle yağladım. Sonrasında burada iç harcım var. İç harcım da ıspanak, soğan, tulum lor peyniri, karabiber, tuz. Bu kadar. Böreğim tamam arkadaşlar. İlk defa böyle yaptım. Umarım beni mahcup etmez, güzel olur tadı da. Şimdi siz fırına. Alt üst ayarda 200 derecede pişireceğim. Böreklerim piştiler. Bakalım nasıl oldular. Hemen tadına bakmak istiyorum. Umarım güzel olmuştur. Eğer ki istediğim gibi olmadıysa artık yapacak bir şey yok. Hazır alırız arkadaşlar ama görünüm olarak gerçekten çok güzel görünüyorlar. Hemen size de göstereyim. Böyle çok güzel görünüyor. Şimdi tadına bakacağım ben de. Umarım göründüğün gibi lezzetlisindir. Çok sıcak ama yine de hemen böyle deneyeyim çünkü az kaldı gelmelerine de. Olmuş, olmuş, çok güzel. Misafirlerimiz geldiler arkadaşlar. Simay, belki tanıyanlarınız vardır. Miralinda'nın doğum gününde de gelmişti. Çok uzun zamandan beri takipçim kendisi. Sağ olsunlar geldiler. Bir de eli dolu da gelmiş. Hediye de almış. Şimdi Miralinda ile açalım. Ne almış acaba Simay abla bize? Mira. Aa, bakın alt üst takım. En sevdiğimiz değil mi Mira? Alt üst takımlar. Teşekkür ederim. Kesenize bereket. Böyle. Şimdi ben de çayımızı demledim. Böreklerimiz zaten efsane olmuş. Miralinda kapatma anneciğim. Şimdi biz onları afiyetle yiyelim. Sonrasında tekrardan görüşürüz. Misafirlerimiz gitti arkadaşlar. Ben de evimi güzelce derleyip topladım. Mutfağım tertemiz. Bakın.
Nasıl bıraktıysanız öyle. Çocukları da uyuttuk. Sizler de alıştınız artık, misafirlerimiz geliyor. Beraber hazırlıklar yapıyoruz. Bizim için de gerçekten çok iyi oluyor. Yani bu süreçte çok fazla dışarıya da çıkamadığımız için onların gelişi bizi çok mutlu ediyor. Aslan'ı görmeye geliyorlar. Ya kime benzetiyorsunuz dediğimde herkes bana benzetiyor arkadaşlar. Ya Aslan bana benziyormuş. Kırkı çıktığında da tanıştıracağım sizi. O zaman size de soracağım kime benziyor diye. Şimdi ben bahçeye ineceğim. Çocuklar da uyuyorken bugün sulayamadım. Sabahtan bir sulama yapmıştık. Bir de geceden sulama yapayım. Bol bol sulayayım. İnşallah çimlerimiz de bir an önce çıkarlar. Miralinda'nın koşuşturduğu günleri de görürüz çimlerin üzerinde. Şu anda benim en ama en sevdiğim saatler. Evde böyle loş ışıkları yaktım. Kuş bahçesine bakın bir de. Yani bahçenin aydınlatması yetiyor. Bir de ben böyle... Ooo, Luna Hanım ve Caner Bey. Bu ne keyif böyle Luna'da. Bak hele bak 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 bak. Hı? Çok güzel bu kız ya. Çok güzel ya. Avcı modunda o şu anda. Şimdi ben bahçeyi sularken Luna da hep beni buradan izler. Şimdi gene bana bakar. Böyle cırcır böcekleri eşliğinde aşkım ben bahçemi de bir güzel sulayayım. Ben bahçemi sularken sizlere de artık burada veda edeyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.